Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelenler serimizin yedinci videosuyla karşınızdayım. Bugün on tane arkadaşımı şöyle seçtim. E, üstün körü dinledim. İnanın daha detaylı dinlemedim. Sizlerle beraber şimdi detaylı dinleyeceğiz. Bakacağız neler yapmışlar, neler sunmuşlar. E, her şeyden önce on arkadaşıma teşekkür ediyorum. İsimlerini birazdan anons edeceğim. Sizler de hala videonuzu bana yollayabilirsiniz arkadaşlar. Seri içerisinde elbet değerlendirilecektir. E, yorum kısmına sabitlediğim mail adresime WeTransfer üzerinden yatay olacak şekilde, dik olunca çünkü bazen gitar sığmıyor, kadraj sığmıyor. Ve de otuz saniye bir dakikayı en fazla geçmeyecek şekilde bana videolarınızı hala gönderebilirsiniz. Bugün de bir yaklaşık dört tane arkadaşım dik çekmişler videoyu ama yapacak bir şey yok. Çünkü çok fazla öyle video geliyor gerçekten. Şimdi videomuza geçmeden önce eğer bu kayıt sizler için yararlı olursa veya hoşunuza giderse bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Siz de bu on arkadaştan hangisini en çok beğendiğinizi yorumlarda yazabilir, beraber üzerine tartışabiliriz. Şimdi birinci arkadaşımız Duygu Umut. Bakalım bize ne çalmış. Önce bir anons edeyim dediğim gibi Duygu Umut, Selahattin Denizer, U G C N S Y N, büyük ihtimal Uğurcan olabilir ismi, mailde ismini belirtmediği için böyle aldım. Serdar, Buğra Ceylan, Burak Güler, Cem Görkem Arçok, <clears throat> Ayça Ünlü, Levent Bozdağ ve de Umut. İki tane kadın gitarist arkadaşım var. Biliyorsunuz kadın gitarist arkadaşlarıma e, pozitif ayrımcılık yapıyorum. Onların videolarını direkt alıyorum. Çünkü kadın gitarist arkadaşlarım çok çok video yollamıyor. E, Duygu Umut'la Ayça Ünlü'yü özel olarak aldım. Şimdi Duygu Umut bize neler ne çalmış bakalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki. Çok güzel Duygu Umut. Ee, Hatırla Sevgili çalmış ve üç dörtlük bir parça olduğu için de çok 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 kolay bir parça değil. Ee, çalarken Duygu arkada ça- e, saydım üç dörtlük olarak. Gerçekten ölçüsünde çalmış. Tebrik ediyorum. Çok kolay değil. Çok da güzel çalmış. Aslında ben buna bir eşlik etmek istiyorum sizlerin de huzurunda. Duygu, tebrik ederim. Çok güzel. Yani şu arpeji yapmak çok kolay bir şey değil.
Ve bunu e, melodiyle harmanlamak çok kolay bir iş değil. Duygu, tebrik ederim. Başka videolarında bekliyorum. Teşekkürler. Şimdi Selahattin Denizer'le devam ediyoruz. Sen benim şarkılarımsın. Selahattin çok güzel bize e, Grup Gündoğar'daki Gündoğarken'in şarkısı Sen Benim Şarkılarımsın'ı çalmış. Orijinal tonunda değil diye hatırlıyorum. Hatta ben bunun gitar dersini çekmiştim ama teliften dolayı kaldırılmış olabilir. Kaldırılmadıysa yukarı karta koyacağım. E, kaldırıldıysa da bir şey yapacak bir şey yok. E, burada genelde fingerstyle gibi çalmış, melodiyi çalmış. Çok güzel çalmış gerçekten Selahattin. Tebrik ederim. Çok güzel tırnak uzatmışsın ve arpej elin gerçekten çok doğru duruyor. Ama şurada mesela şöyle göstereyim. Şimdi burada A yedi basıyor bize. Ama parmağı eklemden kırmayıp biraz tırnağı var gibi görüyorum. Yanlış da görüyor olabilirim ama şöyle e, yani kıramamış ve orada bir pis ses çıkıyor zaten. Onun dışında çok güzel. E, hatta bu çalmak isteyenler varsa bu e, akor gidişatı şu şekilde çalıyor Selahattin. Nasıldı? Geçmiş değil, şöyle. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen benim şarkılarımsın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Şimdi burada aslında e, şöyle gidişat aslında çok kısaca özet geçeyim. Re minör, sol, Do, F maj yedi. F maj yediden sonra e, Selahattin Re minör tekrar dönüyor. Ama burada Fa'dan sonra B M yedi bemol beş de basabilirsiniz. Çok güzel oluyor bence. Şöyle. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen benim mi majörlerimsin. Geçmişimde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Sonra A yediye bağlıyor. A M'den A yediye bağlıyor. Bu şekilde çalabilirsiniz. Selahattin tebrik ederim. Çok güzel çalmışsın. Gayet güzel. Sadece şurada basış şeklinde bir hata var. Onun dışında on numara. Tebrik ederim. Şimdi Uğurcan dediğimiz arkadaşımızı dinleyelim bakalım. Çok karanlık.
Son zamanlarda yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Seni sevmiyorum dedim, yalandı. İstemiyorum artık palavra. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, ah beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma.
Buğra, pardon Buğra kim ya? Uğur. Uğurcan <laughs> inanılmaz güzel name yapıyorsun. Çok hoşuma gitti. Yani e, çok da güzel çalıyorsun. Yani akor çok karanlık bir video gerçi ama ses güzel geliyor. Tını güzel geliyor. Ben sana eşlik edebilir miyim ya? Yanlış basabilirim, kusura bakmayın. Birkaç e, sana şey olacak. İpucu göstereceğim. Bir yerde bir akor basarsan çok güzel bir hava katıyor burada. Hatta iki tane şeyden bahsedeceğim. Beraber bir çalalım.
Son zamanlarda yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Seni sevmiyorum dedim, yalandı.
F maj yedi.
İstemiyorum artık palavra.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam, görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam, görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, ah beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma.
Şimdi burada benim sana göstermek istediğim, hani diyor yapıyorsun ya, ellerimde çiçekler diye giriyorsun ya, orada aslında <clears throat> ellerimde çiçekler kapında sırılsıklam. Yani E sus dört, ellerimde çiçekler kapında, sonra tekrar natürele dönüyorsun. Orada bunu yapabilirsin. Sonra şey var. Ha şey kısmı. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Mesela orada B M yedi bemol beş, Si minör yedi bemol beş çok güzel oluyor. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim akl, benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Mesela buralarda kullanabilirsin. Mesela şeyde, ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam, görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, ah beni böyle derbeder. Böyle derbeder kısmında da B M yedi B M beş basabilirsin. Şuradaki namen çok hoşuma gitti. Bir daha dinleyeyim.
Kapında sırılsıklam, görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam,
Çok güzel. Vallahi oradaki namen çok hoşuma gitti. Videonun sonunda da inanılmaz pese iniyorsun.
görürsen bir gün şaşır.
Şurada.
Ortalarda bırakma.
Çok güzel. Bu Uğurcan sesin çok güzel. Tebrik ediyorum gerçekten. Başka videolarını da bekliyorum. Şimdi Serdar'la devam ediyoruz.
Serdar <laughs> çok güzel. Serdar bize slide ring kendi çapında yapmış. Ya kendi çapında yapmış derken güzel yapmış bence ve bunu soda şişesiyle yapmış. Güldüğüme bakmayın, gerçekten öyle çalanlar da var. O soda şişesinin o e, kafa kısmını, yani şurayı, e, şu kısmı sadece kullananlar da var. E, burada biraz zoru denemiş gerçi Serdar. Benim de var aslında slide ringim. Bir saniye bul, verirseniz hemen bulup geleyim. Evet. Benim de var arkadaşlar. Bu piyasada satılan çok ucuz bir şey aslında. Şöyle takıyorsunuz genelde yüzük parmağınıza. Ee, burada soda şişesiyle de yapıyor ve bize Aytenli kadın performansını sunmuş. Aslında şu olay şu. Bunu böyle değil de şöyle yapıyorlar. Bunu yapıyor. Arkada da akorlar gidiyor. İşte nasıldı? Dererererem, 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 dererere. <clears throat> Böyle bir gidişat var. Slide ring ile alakalı da ayrı bir video çekmek istiyorum aslında. Burada e, Serdar'ın yaptığı bir hata, e, slide yaparken vibrasyon yapıyor. Vibra, vibrato yapıyor. Bu sesi çok dağıtıyor. <clears throat> Gerçekten bazen pis sesler çıkıyor. Hatta ben de yaparken az önce pis ses çıkıyor. Çok hakim olmakla alakalı bir şey. Çok alışık olmakla alakalı bir şey. Güzel. Sadece Serdar bu üç tane gitar, yani hem ritim hem solo hem de e, slide ring'i e, tam kompozisyon gibi yapamamış. Bazı yerlerde böyle aksamalar var.
Ya arkada o slide gidiyor böyle, hmm, böyle e, ses kayboluyor ama o sırada ayrı bir ses geliyor falan gibisinden ama emeğine sağlık, gerçekten güzel bir kompozisyon. Tebrik ediyorum Serdar. E, Slide Ring'i bize hatırlattı aslında. Gerçekten çok güzel. Bunu başka şarkıları da çok güzel yediriliyor aslında. Derste ben bunları size anlatmak istiyorum. Çok güzel. Eline emeğine sağlık Serdar. Şimdi Buğra Ceylan'la devam ediyoruz.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik yüzüm vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bir hasretlik yüzüm vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı.
Buğra çok güzel. <clears throat> Artificial harmonik yapmış bize şurada. Şurası. Bunu yapmak gerçekten kolay değil. Hele ki klasiklerde hiç olmuyor neredeyse. Ben normal e, natural harmonik yani. Bunları ben size göstermiştim. Artificial harmonik farklı. Gerçekten çok kolay bir şey değil. Akustik gitarda çok güzel bir hava katıyor. Buğra da çok güzel kullanmış bunu. Gerçekten tebrik ediyorum Buğra. Çok da güzel çalıyorsun. Ee, bu Kalp Seni Unutur Mu'nun gitar dersini ben ayrıca yapmıştım e, konu içindeyken. Onu da yukarı karta koyuyorum, bakabilirsiniz. Çok güzel çalıyorsun. Hiçbir şey diyemem. Arpejin çok güzel. Ee, sesin de çok güzel. Güzel söylüyorsun. Hatta şurada birine mesaj çek, çakıyorsun gibi.
Vardı, söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni,
Yani kalbim seni derken orada
kalbim seni.
<laughs> videoda bir sıkıntı var. Bazen ekran atlıyor. Çok güzel gerçekten, böyle birine de mesaj atıyorsan inşallah yerine gitmiştir. Bu kalp seni unutur mu demiş. Şimdi Burak Güler'le devam ediyoruz.
Güzel, yine harmonikle bitirmiş. Şimdi ben de uzun süredir çalmıyorum gerçi bu şarkıyı da. Yüksek Sadakatin belki üstümüzden bir kuş geçeri, kuş geçeri çalmış. Nasıldı? Çok güzel. Burada sana şöyle bir şey diyeceğim sadece. Şu kısım. Burayı böyle yapman çok gerekli değil. Çünkü orada bir durum, dururum. Biraz baslı yani normal bareli olarak basarsan bence daha güzel olur. Bir de şurası. Burayı çok düz çalmışsın. Burada yani mi, mi, fa'da e, hammer on pull off. Diğer türlü düz oluyor. Yani klasik gitarla çaldığın için böyle güzellemeler yapabilirsin. Gayet güzel Burak, tebrik ederim. Başka videolarında bekliyorum. Şimdi Cem Görkem Arçok'la devam ediyoruz. Mükemmel. E, Nokia'nın o efsanevi işte zil sesi aslında o zil sesi değil, bir eser, klasik eser. Bunu da Cem bize çok net göstermiş. Büyük ihtimal Cem zaten klasik e, gitar e, dersi almış. Yani klasik eser dersi almış. Yani o klasik gitar dersi, bildiğimiz pop öyle <laughs> gitar değil. Çok güzel çalıyor gerçekten. E, hiçbir şey diyemem. Hiçbir şey diyemem. Hatta bir daha dinlemek istiyorum izninizle.
La majörle bitiyor. Tonu da büyük ihtimalle la majör zaten. Çok güzel Cem. Hiçbir şey diyemiyorum. Tebrik ederim. Başka videolarını da bekliyorum hatta. Videom varsa başka videonu lütfen yolla. Şimdi Ayça Ünlü ile devam ediyoruz. Ayça teşekkür ederiz. Ayça'nın sağ eline bakarsanız, yani ritim eline çok doğru çalıyor. Yani şunu çok güzel yapıyor. İlk videosunda da sizden gelenler yedi altı beşteydi herhalde. Orada da onu konuştuğumuzu hatırlıyorum. O olayı çok güzel yapıyor Ayça gerçekten ve Neşet Ertaş'tan e, Bir Anadan Dünyaya Gelen Yolcu değil mi şarkı, türkünün adı? Çok güzel. Tekrar Neşet Ertaş'ı saygıyla analım. Çok güzel çalıyor. Aslında çok bağlama vari zaten bağlama şarkısı. Arkada da hatta kısa sap var. Ee, çok güzel, bu şarkıda çok güzel şey havası verilebiliyor. Bunu da Ayça yapmış aslında, yani şu. Şunlar var ya. Nasıldı? Nasıldı? Ya burada çok çarpmalar yapılabilir. Şu. Oy. Güzel. Ayça gayet güzel. E, bunu bağlamayla aslında en güzel öyle olur. Sadece şuralarda. Buralar değil de Böyle bağlama vuruşlarıyla, o tavırlarla çok daha güzel yapılabilir ama çok güzel olmuş. Şunlar falan çok güzel. Tebrik ediyorum Ayça. Başka videolarını da bekliyorum. Kadın gitaristlerimize de lütfen örnek olsun. Şimdi Levent Bozdağ ile devam ediyoruz. E, Levent Bozdağ e, tanıdık geliyor melodi aslında ama hatırlayamadım. Hatırlayanlar varsa yorum kısmına yazsın. Şu çok majör bir hata. E, yani bir arpej var ortada şu. Bunu penayla yapmak çok yanlış bir şey. Çünkü belli bir arpej zaten. Yani öyle alaturka değil. Ve kafa direkt sürekli penaya bakıyor. Yani şu şekilde. Bunda hata yapma olasılığı çok yüksek yani. Ya bakmadan çalacaksın ama bakarsan bu çok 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 yanlış bir şey. Ee, onun dışında ama temiz basıyorsun. Onda hiçbir sorun yok Levent Bey. Yani yaşça büyük gibi şu an öyle bir hissettim. Ee, ama penayla bu arpej ı, hayır, bence yanlış. Teşekkür ederiz Levent Hocam. Başka videolarını da bekliyoruz. Şimdi Umut'la devam ediyoruz son videomuz.
Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Umut, e, Can Gox e, Drama Köprüsü'nü çalmış. Çok güzel bir gidişatı var aslında. Yani çok karışık akorları var. Akormatik'te biz bunu koymuştuk. Var orada akorları. Umut çok güzel kompozisyon yapmış gerçekten. Çok güzel olmuş. Çok harbi çok beğendim Umut. Başka videolarında varsa lütfen yolla. Lütfen izlemek isterim, dinlemek isterim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, videolarımız bu kadardı. on tane arkadaşımızı dinledik. Ee, gerçekten çok güzel. Emeklerine sağlık her şeyden önce. Kimseyi kötüleme gibi bir haddimiz yok hiçbir şekilde. Hepsi çok güzeldi. Sizler de lütfen aşağıda bu on arkadaştan hangisini en çok beğendiyseniz onları yorum kısmında tartışalım. Diğer videolarda, diğer e, sizden gelenler serilerinde de görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın ve tabii ki de müzikle kalın arkadaşlar. Bay bay.